Burada mı?
He, oradadır. Sabahtan beri ellerini yıkıyor. Ne yaptım ne ettiysem vazgeçiremedim.
Yaren, ne yapmışsın ellerine? Bırak, bırak. Yaren bırak. Gel kızım, gel. Bırak, bırak kızım gel. Gel çık dışarıya. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel. Otur şurada Yaren. Otur kızım.
Aha, böyle kaç saattir. Sanki bedeni burada. Tövbe tövbe. Ruhu sanki başka bir yerde.
Şeytan sus.
Beni neden öldürdün Yaren? Beni neden öldürdün?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Harun. Niye bana sorup duruyorsun artık, yeter.
Tövbe tövbe. Handan Hanım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.